Yanlışlarım oldu. Kendimin bile kabul edemediği koca koca yanlışlar. Pişmanlıklar dolanırken boğazıma, hangi kelime beni anlatır sana? Bilemem. Ben baş eğdikçe yere, sen anla halimden. Çünkü söz söylemeye yüzüm yok. Söz gelmez dilimden. Yağmurları gökten indiren rahmetine muhtacım. Bana beni anlatan kelamına muhtacım. Ben en yaramaz kulun. Sen tek Rabbimsin. Sen benden daha iyi bir kul bulursun. Ama benim yok senden başkası. Yoktur sana denk olacak kadar. Günahlarımla geldim yüce kapına. O kapı açılır mı bilmem. Artık açılmasa da gitmem. Eğiliyorum. Secdeye kapanıyorum kapında. Ben çalayım da sen açar mısın, açmaz mısın bilmem. Ben gelip pişman olayım da sen affeder misin bilmem. Ben olayım da sen gel der misin bilmem. Ama artık açılmasa da gitmem. Yoruldum Rabbim. Her şey, herkes yoruyor kalbimi. Sevdiklerim, sevmek istediklerim hep acı veriyor. Sevdiklerim birer birer yanına geliyor. Hangi yola dönsem yollar kapalı. Adımlar hesaplı, nefesler sayılı. Tuttuğum eller ölümden soğuk. Dost diye gideceğim adres sayılı. Ama Rabbim bana bir tek sen yer ver yanında. Kovma, kızma bana. Elimde değil ki, acizim. Senin elinde azametin.
Sen bensiz de yaparsın da ben sensiz yapamam. O yüzden sen yer ver bana yanında. Mevlana ne güzel söylemiş. Kaderimi ben seçmedim. Rabbim ikram etti. İyiyim desem yalan olur. Kötüyüm desem inancıma dokunur. Birçok ayetinde hani ben size yakınım ve üzülme Rabbin seni terk etmedi demiştin ya. Evet, ben o ayetlerden yüz buluyorum. O ayetlerle konuşuyorum seninle. Yoksa konuşmak, istemek ne haddime. Sen isteyelim diye geceleri yaratırken ben gecelere seslendim seni. İnsana, doğaya sordum seni. Herkes bildiği kadar dil etti seni. Bana yetmedi. Herkes çıkarı kadar sevmiş seni. Cehennemden korkan, aşk yürekli insanlar gördüm. Seni cennet için seven aç yürekler gördüm. Oysa sevgini karşılıksız sana verdi gönlüm. Sen de şimdi çaresizlik içinde geldin demenden korkmasam, o kapına öyle bir tutunurum ki, elim kaysa melekler tutar elimden. Sana öyle bir tutunurum ki, ayağım kaysa toprak yol olur rahmetinden. Ben seni bildiğim kadar sevdim. Bilmediğimle yetindim. Sen beni hep bildin, hep sevdin. Rabbin için sabret dediğinden beridir sabrım.
Hem cennette dert mi var? Senin için dünyada dert çekemeyeceksem, kahrolsun benliğim. Bir gün beni yalnız bırakacaklar. Kara topraklara gömüp adımı unutacaklar. Gelecek yanıma gönderdiklerin. Soracaklar bana ismini. Ben o gün Rabbim Allah'tır demek için bugün avazım çıktığı kadar bağırıyorum seni. O gün Rabbin için ne yaptın dediklerinde sabrettin diyeceğim. Bilirim, sabredenlerin ve şükredenlerin yeridir yanın. Günahlarımı soracaksın bana. Susacağım. Çünkü sabrım da günahtır. Hesap soracaksın her nefesten. Susacağım. Çünkü şükrümdür seni anan nefesler. Sen verensin, lütfedensin. Rabbim, sen mal verdiğinde saadet de ver. Kuvvet verdiğinde akıl da ver. Bela verdiğinde iman da ver. Nimet verdiğinde şükür de ver. Güzellik verdiğinde iffet de ver. Zorluk verdiğinde sabır da ver. Bilirim Rabbim, mutluluğu sende bulan senindir. Gerisi geldiği gibi misafirdir. Beni verdiklerinle yoksun bırakma. Beni senden gör. Senden olanlarla gör. Senle gör. Şimdi affetme sırası bende. Ben affettim kullarını. Affettim senden olan her şey. Şimdi sıra sende Rabbim. Affet ve yer ver bana yanında. Çünkü senin yanın hiçbir şeye benzemez. Senin yanın hiçbir şeye denk gelmez. Sen Allah'sın. Ben de senin biricik kulun.
Ben geldim, sen aç kapıları. Ben gitmem artık, çaldım bütün kapıların. Senin bana bahşettiğin ömür kadar bekleyeceğim seni. Ve geldiğimde huzuruna, ne olur, ne olur Rabbim, yer aç bana yanında.
La ilahe illallah, La ilahe illallah.